Minecraft denilince Türk YouTuber'lardan aklınıza kim geliyor? Burak Oyunda mı? Peki yabancılardaki YouTuber'lara bakıp Minecraft deyince aklınıza kim geliyor? Dream. Minecraft'ın kralı. Artık değil. Bu replik tanıdık geldi değil mi? Peki neden artık değil dedim? Bu olay bir sürü başlığa ayrılıyor. Bir tanesi Dream'in geçmişte yediği oylama linçi, bir tanesi kamera açıncaki yediği linç ve bir tanesi de izlenmelerin düşmesi vesaire vesaire. Hepsine teker teker geleceğiz. Bana destek olmak için abone olduysanız, Instagram hesabımı takip ettiyseniz ki on bin takipçide bir tane oyun çekilişi olacak. En sonuna like attıysanız videomuza geçelim. Öncelikle cancel'lamak ya da cancel'lanmak kelimesini biliyor musunuz bilmiyorum. Çünkü çoğu kez video içerisinde cancel'lamak kelimesi geçecek. Bu yüzden cancel'lamak kelimesinin anlamını şimdi söyleyeceğim. Cancel terimini linç terimiyle birleştirebiliriz. Cancel kültürü veya sosyal medya için kullanılan adıyla linç kültürü bir kişinin toplumsal alanın dışına itildiği modern bir dışlama biçimidir. Örnek verebilirsek diyelim ki X kişisi var ve internetteki herkes X kişisine linç atıyor. Onu piyasadan silmeye çalışıyor. Tabi bu sebeplerle olabiliyor. Ortada kötü bir olay olup da cancel'lama girişimi olabiliyor ya da tamamen iftiradan oluşan bir cancel'lama girişimi de olabiliyor. Tanıdık geldi gibi. Cancel terimini anlamışsınızdır umarım. Şimdi konumuza dönelim. Minecraft'ın yapımcıları her yıl oylamalar yapıyor. Bu şekilde de güncellemeleri, yeni gelecek yapıları, yeni gelecek mobları falan filan bunları duyuruyorlar. Aynı seçim yapar gibi oylama yapıyorlar ve en sona kalan mob da veya en sona kalan içerik de oyuna ekleniyor. Bunu da yayınlarda duyuruyorlar. Zaten yayın yapıldığında her yerde YouTuber'lar yayın yapıyor, her yerde duyuruyor, her yerde tweetler atılıyor falan filan. Teker teker oralara geleceğiz. Mesela iki bin yirmi ikide büyük bir oylama olmuştu. Bu oylamada Sniffer mobu kazanmıştı oylamayı. Bu şekilde de oyuna eklenmişti Sniffer. Bizim için iki bin yirmi iki değil iki bin yirmideki oylama önemli. Çünkü asıl olay o oylamada başlamıştı. Zaten bu videonun konularından biri de bu. iki bin yirmideki oylamada olan karakterler şunlardı. Mobilium adında sarı bir inek, gerçekten ikonik bir karakter. Ice Logger adındaki bir köylü ve Glow Squid adındaki bir mürekkep balığı. Şunu unutmayın, Glow Squid hiçbir işe yaramıyor. Sadece ışık niyetine kullanılabiliyor. Yani fazladan bir amacı şeyi yok. Ben olsam buna oy vermezdim. İnsanlar bu üç mobu oyluyor ve en sonunda bir oylama sonucu da varılıyor. Oylama sonucundaki sonuçta çıkan mob da oyuna ekleniyor. Şimdi büyük bir turnuva gibi bir şey oluyor, oylama oluyor. E, Minecraft YouTuber'ları da rol almak istiyor bu olayda. Büyük Minecraft YouTuber'ları bu oylamada rol alıyor. Türklerden bahsetmiyorum, yabancılardan bahsediyorum. Ve tüm Minecraft YouTuber'ları Twitter'dan tweetler atmaya başlıyor. mister Beast bile. İşte şu karaktere verin oyu, şu karaktere verin. Team Ahmet, Team Mehmet, takım Ahmet, takım Mehmet. Eğer günde beş milyon tane video gelmesini istiyorsanız Glowsquid'e verin falan filan, böyle tweetler yağıyor havada. Tommy Innit'inden Dream'ine herkes tweet atıyor. Demiştim mister Beast bile atıyor. Ama olaylar Dream'e patlıyor. Asıl meseleyi anlatacağım birazdan. Asıl detayları anlatacağım. Öncelikle herkes tweet attı dedim ya. Şimdi herkes tweet atıyor. Bu şekilde de kitleleri istedikleri karakterleri çekebiliyorlar. Aralarında en büyük kitleye sahip olan da mister Beast'ten sonra Dream oluyor mantıken. Dream'in büyük bir kitlesi var. Bu oylama olduğunda büyük ihtimal on milyon abonesi falan vardı.
Dream Glow Squid'in seçilmesini istiyordu ve onun için tweetler atıyordu. Hatta bu öyle bir seviyeye ulaştı ki mister Beast'e bile Glow Squid'e oyunu vermesini söylüyordu. mister Beast bunu kendi Twitter'ında paylaşıyor. Dream bana Glow Squid'e oy vermemi söyledi falan diyor yani. Dream bu oylamada tweet atmaya başlamadan önce tweet sayısı üç bin iki yüz seksen dörttü. Tweetleri atmaya başladıktan sonra, bu oylama olduktan sonra tweet sayısı üç bin üç yüz bire çıktı. Ve bu oylamada, bu olayda Dream'in çok fazla karı oldu. kırk bine yakın Twitter takipçisi kazandı. Ve neredeyse bir milyon takipçiye çıktı. Yani Dream'in takipçi sayısı neredeyse bir milyona ulaşmıştı Twitter üzerinde. İnek çetesi, Squid çetesi falan filan böyle sosyal medyada üçe ayrılmıştı. Bir taraf Glow Squid'i destekliyor Dream'den dolayı. Bir taraf sarı ineği destekliyor. Bir taraf da buzlu bir köylüyü destekliyor. Siz olsanız bu üç mobdan kime oy verirdiniz? Yazın yorumlara. <laughs> Biraz garip bir cümle oldu. Bu arada Glow Squid işe yaramayan saçma sapan bir mobdu, onu belirteyim. Dediğim gibi başta da söylemiştim. Sadece ışık saçıyor, ışıkla alakalı bir şey. Biraz sonra anlayacaksınız bu dediğimin ne anlama geldiğini. Oylama günü geliyor ve Dream'in attığı tweetler çok da fazlalaşıyor. Yani kendi fikirlerimi belirtmem gerekiyorsa çok toksikleşmişti Dream. Bunu sosyal medyada fark etmişti zaten. Oylama başladı ve Glow Squid kazanmıştı oylamayı. Bunun sebebi büyük ihtimal Dream'di. Çünkü Dream Glow Squid'e oy verin dedi diye oy verecek çok fazla kişi var. Çünkü büyük bir kitleye hitap ediyor Dream. Mesela diyelim herhangi bir oyunda bir karakter oylaması olacak. E ben geldim şu karakteri destekleyin dediğimden dolayı destekleyecek çok kişi var. Yani bu herkes de böyle. Dream dedi diye oy verecek çok kişi olduğu için mantıken de bu yüzden Glow Squid kazandı oylamayı. İnsanlar da artık sinirlenmişti ve Dream'e saldırmaya başlamıştı Twitter üzerinden. Çünkü dediğim gibi Glow Squid'in hiçbir amacı yoktu. İnsanlar Dream dedi diye vermişti yani. Olay burada başladı işte. Dream hayatının lincini yiyordu. Tabi o zamana kadar yediği linçlerin en büyüğü olabilirdi ama ondan sonra yediği linçler bundan da daha büyüktü. Zaten göreceksiniz birazdan. Twitter'da Cancel Dream diye hashtag açılmıştı. Dream tabii ki cevapsız kalmadı. Hemen cevap verdi bu konular hakkında. Attığı tweette şunları söyledi. Günün sonunda hangi mobun ekleneceğini gerçekten umursamadım. Çünkü muhtemelen hepsi zaten eklenecek ve pek çok harika özellikleri de vardı hepsinin. Minecraft'ta bir kalamar için çıldırmanın komik olacağını düşünmüştüm ve benim için de öyleydi. Topluluk oylamasını mahvetmek falan istemedim ve yaptığımı da sanmıyorum. Çok tweet atmama ve büyük bir takipçi kitleme sahip olmama rağmen tonlarca başka içerik oluşturucu akışlar, videolar ve tweetler yapıldı ve benimki yalnızca on beş dakikalık bir oylama sırasındaydı. Ayrıca mister Beast'e hiçbir şey yapmasını söylemedim. O sadece destekleyici bir arkadaş ve muhtemelen tweetlerimi gördü ve cevap vermeye karar verdi. Ama oylamayı etkileyerek herkesi üzdüğüm için herkesten özür dilerim. Benim topluluğum da Minecraft topluluğunun bir parçası ve aptal bir kalamar umurumuzda değil. Sadece bir araya gelip eğlenmeyi önemsiyoruz ve ben bu kadar ciddiye alınacağının farkında değildim. Dream kısacası özrünü diledi ve bu olay kapandı. Hemen unutuldu zaten. Dream'in tek linç yediği konu bu değildi. Zamanda hatırlarsanız Dream p*dofili mi diye video çekmiştim. Bayağı da sevmiştiniz. Dream'in yediği Cancel'lardan biriydi bu da. Her gün yaşı değişen bir kızın yapmaya çalıştığı bir cancel'lama projesiydi bu. Zaten uzun uzun anlattım bu olayı önceki videomda. Merak ediyorsanız kanalımdan izleyebilirsiniz. Şu anda bakarsak da Dream'in izlenmeleri büyük derecede düştü. Bunların sebepleri neler falan filan hepsine geleceğiz. Şimdi Dream'in tanınma sebepleri direkt Manhunt'lar. Minecraft Manhunt içeriğini önce globale getirdi. Ondan sonra da bizim YouTube'cu arkadaşlarımız Türkiye'ye geçirdi o içeriği. Dream çok fazla Manhunt videosu attı ve bir süre sonra bu içerikler sıkmaya başladı. Tamam bak yine şu anda da atsa belki biraz daha yüksek izlenebilir ama sıktı yani, anladın mı? elli milyon izlenmeler havalarda uçuşuyordu ama artık uçuşmuyordu. Dream uzun bir süre video atmayı bıraktı. Sanki kanalı bırakmış gibi hiçbir video atmıyordu kanalına. Tabi gelip aylarca video atmayıp Manhunt atsa daha iyi olur muydu bilmiyorum ancak Dream geldi ve asansörlü bir Minecraft videosu attı. Büyük ihtimal fanlar Manhunt bekliyordu ama o asansörde arkadaşlarıyla kapıştığı bir video attı yani. Önceki attığı videolara göre hafif daha kötü izlendi. Ancak zaten ondan sonra Dream yüzünü gösterdi. Asıl hype orada patladı. Yüzünü göstermesi izlenmelerini düşürmüş müdür bilmiyorum. Ancak Dream yüzünü gösterdikten sonra gitti I R L videosu yayınladı. I R L videosu vlog tarzı bir şey işte. Antarktika'da mister Beast'te kaldığı bir video yayınladı. Dream'in attığı bu video öncekilere göre çok daha az izlendi. dört ay oldu ve anca altı yedi milyon oldu video yani. Sonra yeni video attı, yine kötü izlendi, yine video attı, kötü izlendi. Böyle böyle Dream'in izlenmeleri büyük anlamda düştü. Bakın normal bir izleyici bakar ve der ki ulan adam hala milyon izleniyor, altı milyon beş milyon izleniyor, ne izlenme düşmesi? Hayır, böyle bir olay yok. Bu adamın izlenme ortalaması en kötü on milyonken bir ayda zor beş milyon görüyor yani. Ya size şunu da söyleyeyim, toparlar mı? Toparlar. Manhunt gibi büyük bir içerik çıkarıp da Minecraft'ı tekrar hype'leyen bir adam bunu da yapar. İzlenmesi düşen herkes toparlar. Ya bu bir YouTube gerçeğidir. Linç konusunda da yani bir şeyler başaran kişiler her zaman taşlanır. Hatta meyve veren ağaç taşlanır diye bir laf da var. Siz kime hak veriyorsunuz bu olayda, Dream'e mi yoksa Twitter kitlesine mi? Yorumlara yazın. Eğer ki benim fikrimi sorarsanız
Şekerim be.